Merhaba çocuklar. 14 Kasım 2023 Salı günü matematik ödevinin çözümlerini yapıyorum şu an. Birinci etkinlikte aşağıdaki sayıları sembol kullanarak küçükten büyüğe doğru sıralayınız dedik. Burada ilk dikkat etmeniz gereken şey küçükten büyüğe doğru dediği için önce en küçük sayıdan başlamanız gerekiyor. Burada bir tane örnek yaptık. Biz ikincisinin çözümüne geçelim. Hepsi 3 basamaklı. Hiç burada 2 basamaklı bir sayı yok. Hepsi 3 basamaklı olduğu için ilk önce yüzler basamağına bakacağız. Yüzler basamağında 8 rakamı, 1, 6 ve 9 rakam var. Bunların hepsi birbirinden farklı olduğu için bunu sıralamak kolay. En küçüğü 1 olduğu için buradaki en küçük sayı 128. Sembol kullanarak dediği için küçüktür sembolünü yapıyoruz. 128'den sonraki küçük sayımız 676 küçüktür. Daha sonraki küçük sayımız, bakın yüzler basamağında 8 ve 9 var. 805 daha küçük. 805 küçüktür. En sonra da 940 kaldı. Diğer etkinlikte hepsi 3 basamaklı yine. Yüzler basamağına baktığımız zaman 4, 4, 4, 4 şeklinde, 4 şeklinde gidiyor. 3, hepsinde de yüzler basamağı aynı. O yüzden onlar basamağına bakıyoruz. 8 var, 6 var, 8 var, 6 var. Şimdi burada 8'den ve 6'dan oluşan ikişer sayı var. Küçükten başlayacağımız için önce 6 olanlar, şöyle onlar basamağında 6 olanlar daha küçük olacak. Önce bunları kendi arasında bir sıralayalım. Onlar basamağı 6 olduğu için ikisinde de birler basamağında 2 ve 7 var. Buraya bakıyoruz. Birler basamağında 2 olan 462 daha küçük. 462 küçüktür. O zaman 467 ikinci sırada olur. Şimdi yüzler basamağı 4 olup da onlar basamağı 8 olan iki sayıya geldik. Bunlar da yine birler basamağına bakmak zorundayız. Çünkü hem onlar hem yüzler aynı görüyorsunuz. 48 48 şeklinde. Birler basamağında 0, birler basamağında 3 var. 480 sayısı daha küçük. Buranın devamına 480 küçüktür. En sona da 483'ü yazıyoruz. Küçükten büyüğe sıralama bu şekildeydi. İkinci etkinliğimizde yukarıdaki ifadeye göre yıldız sembolünün yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır diyor. Bu tür sorular çözebilmeniz için ifadeyi doğru yorumlamanız gerekiyor. Burada bakın yıldızın yanında küçüktür işareti var. Yıldız küçüktür ve burada 985 eksi 264 diyor. Burada bir işlem var çocuklar. Bunu sağlıklı yapabilmeniz için ilk önce şu işlemi sonuçlandırmanız lazım. Yani 985'ten 264'ü çıkarmanız gerekiyor. Bizim ilk işimiz bu. Onu önce bir yapalım. 985 264 çıkaralım. Birler basamağından başlıyoruz. 5'ten 4 çıktı 1, 8'den 6 çıktı 2, 9'dan 2 çıktı 7. Artık bizim bu ifademiz yıldız küçüktür 721 oldu. Çünkü biz işlemi yaptık. Şu kalabalıktan kurtulduk.
Burada yıldızın küçük mü büyük mü olduğuna karar vermemiz lazım. Bunu yorumlayabilirseniz bu tür soruları çok kolay çözersiniz. Bakın diyor ki yıldız küçüktür diyor. Yani yıldız 721'den küçük olacak. 721'den küçük ne var? 720, 719, 718, 717. Bu şekilde azalarak gider. 500 yazabiliriz, 400 yazabiliriz. Bir sürü sayı yazabiliriz. İşte bunlardan bir tanesini seçebilmemiz için soru kökünde bize en büyük sayı diye soruyor. Bunlar içinde yazabileceğimiz en büyük sayı bakın 720. O yüzden yıldız eşittir 720 olmalı. 3 numaralı etkinliğimizde aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız diyor. Bir tekrar edelim. Önce birler basamağından başlıyoruz. 5'ten 7 çıkmaz, çıkaramayız. Burada hani 7'den 5 çıkarmak gibi bir hata yapmayın lütfen. 5'ten 7 çıkmadığı için komşuya gidiyoruz. Komşudan 1 onluk aldık. Burada 0 kaldı. Burası 15 oldu. 15'ten 7'yi çıkardık. 8. 0'dan 8 çıkaramayız. Burada da komşuya gidiyoruz. Bu 1 onluk azaldı. 6 kaldı. Aldığımız onluğu hemen 0'ın önüne yazabiliriz. 10'dan 8 çıktı. 2. 6'dan 3 çıktı. 3. 4'ten 6'yı çıkaramayız. Komşuya gideceğiz. Ama burada komşuda onluk yok. Bakın burada geldik, komşuda onluk yok. Buraya zıpladık. Zıplama yöntemini de şöyle yapıyoruz. Hemen bunu azaltıyoruz. Ortadaki 9'u 0'ı 9 yapıyoruz. Burayı da otomatikmen 14 yapıyoruz. Bu yöntemi kullanırsanız daha hızlı yapabilirsiniz. 14'ten 6'yı çıkardım. 8. 9'dan 8'i çıkardım. 1. 5'ten 2 çıkardık. 3. Burada da 2'den 5 çıkmaz. Komşuda onluk yok. Bakın yine zıplayacağım. Burada onluk olmadığı için buraya zıplayacağım. Hemen zıpladığım için bunu 6 yaptım. Burayı 9 yaptım. Burayı da 12 yaptım. 12'den 5 çıktı. 7. 9'dan 8 çıktı. 1. 6'dan 4 çıktı. 2. 3'ten 8 çıkmaz. Geldim, onluk yok, zıpladım. Zıpladığım için burası 4. Burası 9. Burası 13. 13'ten 8 çıktı. 5. 9'dan 4 çıktı. 5. 4'ten 1 çıktı. 3. 800 gibi 600 gibi sayılardan çıkarma yapmanın iki yöntemi vardı. Birincisi az önceki yöntem, zıplama yöntemi. Önce onu göstereyim. 0'dan 5 çıkmaz. Bakın komşu gittim, komşuda yok. Geldim, zıplayacağım. Zıpladığım için burası 7. Burası 9. Bura 1 onluk aldığım için 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 8 çıktı 1. 7'den 2 çıktı 5. İkinci yöntem ise buradaki 800'ü bir tane azaltmak. Aynı zamanda 285'te bir tane azaltmak. İkisine de aynı şeyi yaptığımız zaman sonuç değişmez. 800'ün bir tane azaltılmış hali kolay bulmak çok kolay. Şimdi bu 8'i 7 yapıyoruz. Bunlar da 9 9 oluyor. Yani 799. 285'i bir tane azalttığınız zaman şurası 284 oluyor. Bakın burada çıkarmak artık daha kolay. 9'dan 4 çıktı. 5. 9'dan 8 çıktı 1. 7'den 2 çıktı 5.
Burada da yine kolay olan yöntemi kullanalım. 600'den 497 çıkarken 600'ü bir tane azaltalım. Şurası 5. Devamı 9 9 olur. 599. 497 bir tane azaltırsak 496. Şu an çıkarma daha kolay. 9'dan 6 çıktı 3. 9'dan 9 çıktı 0. 5'ten 4 çıktı 1.